Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir maç yapacağız. Brentford karşısında mı yoksa? Ben bu maç atlamak istiyorum ya. Ben bu takımla maç yapmak istemiyorum. Geçiyoruz. Bu arada YouTube kanalımızın ikinci videosu sizlerle şu an. Bu maçta atlamak istiyorum. İyi bir takım çıksa oynayacağım. Tamam, bu takımla duralım biz. Şimdi kadromuza bir bakalım. Çok iyi oyuncularla oynamak istemiyorum. Bu kadro bizim için ideal. Kıyak olsun size, Muslera'yı alayım hadi. Hadi bakalım, güzel bir maç olsun. Aa, inanılmaz. Hadi başlıyoruz. Evet. Yağmurlu bir havada Dream League Soccer karşısında Ünder, Ünder aldı Ünder. Kaleye bir şut. Az farkla dışarıda. Evet, şimdi güzel bir atak izliyoruz. Evet. Ve offside. Hadi. Hadi. Paslaşma güzel. Evet. Çok güzel bir paslaşma. Çalhanoğlu topla buluştu. Çalhanoğlu az farkla. Az farkla dışarıda. Evet. Şimdi Ünder rakibini kovalıyor. Ünder topu aldı. Pası Dzeko'ya. Dzeko verdi pasını köşede Insigne. Insigne ortadan Ronaldo'yu gördü, atamadı. Geçmedi top. Şimdi Kolarov. Kolarov aldı. Yılların emektarı Kolarov. Pasını verdi. Dzeko alamadı topu. Çalhanoğlu da alamadı. Evet. Şimdi Rabiot aldı topu. Pasını verdi Ünder. Ünder ortaya dönüyor. Ortası Ronaldo. Ronaldo olamaz. Direğe çarptı top. Çok etkili bir ataktı. Belki de maçın en etkili atağı diyebilirim. Şimdi Rabiot aldı ortaya. Pasını mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Evet, mükemmel bir vücut çalımı. Aldı Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo az farkla be. Olamaz ya. Olamaz böyle bir şey. Sinir oldum. Şimdi Insigne topun peşinden koşuyor. Insigne mükemmel aldı topu. Pasını da verdi. Çok güzel paslaşmalar. İçte Ronaldo pasını mükemmel verdi. Hadi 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 be.
Ronaldo. Ronaldo asmarla be. Bu nasıl kaçar ya? Ya nasıl kaçıyor ya bu şutlar? Lan al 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 al. Aldı. İşte boş Dzeko. Dzeko boş.
I am the king and will not be.
Hacı. Hacı mükemmel bir gol.
I am the king, king, king and will not.
Mükemmel paslaşma. Ortada boş.
I am the king and will not be.
Mükemmel pas Insigne. Insigne pasını verdi Ronaldo'ya.
I am the king, king, king and will not.
Ronaldo! Tiki taka futbolu.
Will not, will not, will not be.
Ronaldo.
King, king and will not.
Ado Den Haag'ın sahasında adamlara 3-0 ve ilk yarı 3-0.
I am the king, king, king and will
Şimdi top onlardan başlıyor. Dzeko, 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 Dzeko alabilir mi? Aldı. Mükemmel pas. Ronaldo. Ronaldo.
I am the king and will not be.
Ronaldo.
I am the
Cristiano Ronaldo hat-trick. Evet, şimdi mükemmel paslaştı Ado Den Haag. Şimdi orta sahada top kapma arayışı. Orta sahada top şu an. Rabiot orta sahada kaptı topu, geriye döndü. Kolarov. Kolarov pasını verdi Dzeko. Dzeko çok yanlış bir pas. Ünder top aldı. Ünder top almaya başardı. Ünder şık bir çalım. Gelecek Ünder'den. Geçmedi. Mükemmel kayıyor Ado Den Haag defansı ama Ünder aldı. Ortasında yaptı. Insigne kafayı vurdu. Kaleci mükemmel çıkardı. Maç coşkulu bir maç. Şimdi Rabiot'dan fake mükemmel. İçe döndü Rabiot. Rabiot pasını verdi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo mükemmel açtırıyor. Gol yok. Nasıl bir gol pozisyon? Nasıl bir maç? Nasıl bir pozisyon? Şimdi geriye döndü. Kolarov alamadı. Kompany alamadı. Şimdi Enzonzi. Enzonzi alamadı topu. Şimdi pasını mükemmel verdi. Orada defans oyuncusu. Insigne, hayır be. Faul yaptı Sergio Ramos. Sarı kart diyor Sergio Ramos. Evet. Şimdi Ado Den Haag uzaklaştırdı topu. Bizim kalemizde tehlike var şu an. Evet, top almamız lazım. Şu an kaleden uzaklaşıyor iyice top. Kolarov alamadı topu. Sergio Ramos ayaklarına kayıyor ama hayır, sarı kart yemeyelim. Hadi yemedik. Güzel. Frikik kullanıyorlar şu an. Direkt kaleye. Direkt kaleye ama dışarı. Şimdi Muslera oyunu başlatıyor Muslera. Muslera'dan çok güzel pas Insigne. Insigne Ronaldo'ya döndü. Orada mükemmel pas. Ronaldo'ya faul. Kırmızı kart hocam. Kırmızı kart. Şerefsiz hakem. Size bir Ronaldo vuruşu göstereyim de hadi bakalım. Çalhanoğlu'yla deneyek lan bir. Hadi Türk. Ama Ronaldo'nun vuruş daha iyi ya.
Ortamı açayım, kaleye mi vurayım? Kaleye vurayım. Hadi. Hadi. Asfaltlı. Olamaz böyle bir şey. Olamaz ya. Nasıl bir pozisyon kaçtı be. Ya kardeşler ne oluyor ya bana? Çok kötüyüm. Orta sahada kaptık topu. Ronaldo, Ronaldo. 50 metreden attıracağım Ronaldo'yu. Görün bakalım. 50 metreden hadi. Ronaldo'ya ver. Ronaldo aç topu. Ronaldo. Ronaldo. Lan oğlum. Kaleyi tutsana şu top. Top nasıl dönüyor ya? Hiç falso almıyor. Ta karşıya gidiyor top. Top bizim aleyhimize. Topun içine çip takmışlar adamlar. Şimdi Çalhanoğlu aldı. Pasın Dzeko, Ronaldo. Ronaldo. Gelişine. Hadi be yavrum. Uf be. Az daha yavaş girse be. Tam 90. Son dakikalar artık. Hadi. 50 metre istemeyeyim artık. Hadi. Hadi Çalhanoğlu ver pasını.
I am the king and will not be.
Ronaldo.
I am the king, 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 and will not.
Ronaldo. Kitle 90 attı topu. Ronaldo. Cristiano Ronaldo gollere doymuyor.
Will not, will not, will not be.
Evet, güzel bir paslaşma. Ve Ronaldo sonunda mükemmel bitiriyor. Evet. Şimdi son gol arayışlarımız. Son dakikalarda bir gol daha. Hadi. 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 Hadi be kaleci. Ulan yarım saatten beri kurtaramıyorum. Bunu niye kurtarmaya çalışıyorsun? Şimdi Çalhanoğlu içe. Güzel bir orta.
I am the king and will not be.
Hadi. Kompany.
I am the, I am the, I am the king, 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 and will not.
Kompany. Direktle kalecinin kafasına vurdu. Mükemmel vurdu ya.
Will not, will not, will not be.
Mükemmel vurdu. Evet, tekrar tekrar izliyoruz pozisyonu. Çok güzel bir gol. Gollere doymuyor bugün. Evet. Ve sıralamada üçüncüyüz. Hepinize iyi günler. Mavi ekransız günler. Hadi.